MerekNezo ekranlarından herkese selamlar. Oyuna yeni başlayanlar serimizin sıradaki bölümündeyiz ve bu bölümde sizlere oyunun en güçlü hem de ücretsiz silahlarından bahsedeceğim. Oyuna yeni başladığınızda genelde karakterleriniz için atak yüzdesi barındıran silahlar kullanmak karakterlerinizi bir adım öteye taşır. Ama bu videoda sadece oyunun başında değil, ortalarında ve hatta sonlarında da kullanabileceğiniz ücretsiz güçlü karakterlerinizi kesinlikle uçuracak silahları konu alacağız.
Sure, I'll play you another tune, but it'll cost you an apple.
Hazırsanız hemen başlayalım. Tek elli kılıçlardan başlayalım o halde. Philly Blade 3 yıldızlı ve sandıklardan çıkabiliyor olması da cabası. Atak yüzdesi veren ve pasifiyle vuruşlarınızda %50 şans ile düşmana %240 oranında ekstra hasar verebilen bir kılıç. Bunu tek elli kılıç kullanan bütün karakterlerinizde oyunun başında kullanabilirsiniz. Oyunun başlarında Philly Blade, ana karakteriniz Kaeya, Keqing ve Jean tarafından kullanılabilir. Sıradaki tek elli kılıcımız 3 yıldızlı Harbinger of Dawn. Kritik hasarınızı arttıran ve pasif özelliğiyle eğer karakterinizin canı %90'ın üzerindeyse bir de kritik şansınızı oldukça yükselten bir kılıçtır. Onun yanı sıra bu kılıcı oyunun başlarında kullanmaktan ziyade ortalarına doğru, yani karakterlerinizi biraz geliştirilmiş olduktan sonra kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kritik hasardan verim alabilmek için karakterinizin belirli bir atak seviyesine ulaşmış olması gerekiyor. Harbinger of Dawn genel olarak kritik hasarını ve kritik şansını artırmak istediğiniz karakterlerde kullanılabilir. Onun yanı sıra Albedo gibi support karakterlerinizde de oldukça uyumlu olacaktır. Tek elli kılıçlarda sırada Prototype Rancor var. Prototype Rancor, Blacksmith'ten ücretsiz olarak elde edebileceğimiz 4 yıldızlı bir silah. Fiziksel hasarınıza yönelik bir artış sağlayan bu silah, pasif özelliğiyle düşmanlara normal veya charge saldırınızla vurduğunuzda atak ve defansınız 6 saniye boyunca %4 oranında artacaktır. 0.3 saniyede bir gerçekleşen bu özellik 4 kez üst üste toplanarak artabilir. Prototype Rancor fiziksel hasar vermeye yönelik olan karakterlerinizle oldukça uyumlu olacaktır. Bu karakterlere örnek Kaeya ve Keqing. Sırada çift elle kullanılan büyük kılıçlarımız var ve tabii ki akla ilk gelen örnek Debate Club oluyor. Debate Club 3 yıldızlı ve atak yüzdesi veriyor. Pasif özelliğiyle element yeteneği kullanıldıktan sonra normal ve charge saldırılarınıza ek olarak düşmanlara %120 oranında bir bölgesel hasar verebiliyor. Bu etki 15 saniye sürüyor ve her 3 saniyede bir gerçekleşebiliyor. Debate Club oyunun başlarında şüphesiz çift elli kılıç kullanan bütün karakterlerinizle oldukça uyumlu olacaktır. Ama en uyumlu olduğu karakterler Razor ve Xinyan olur. Çünkü bu karakterler fiziksel hasara yönelik karakterler. Onun dışında Chongyun, Beidou ve Diluc gibi karakterlerinizle de rahatlıkla bu kılıcı kullanabilirsiniz. Evet, sıradaki 3 yıldızlı çift elli kılıcımız Skyrider Greatsword. Skyrider Greatsword fiziksel hasar bonusu veriyor ve pasif özelliğiyle düşmanlara vurduğunuz zaman normal ve charge saldırılarınız %10 oranında 6 saniye boyunca arttırılıyor. Ve bu her 0.5 saniyede bir gerçekleşiyor. 4 kere üst üste binerek katlanabiliyor.
Skyrider Greatsword, Debate Club'ın aksine diğer çift elli kılıç kullanan karakterlerinizle çok uyumlu olmayacaktır. Ama Razor ve Xinyan gibi karakterleriniz için çok iyi bir seçenek olur. Evet, sıradaki 3 yıldızlı çift elli kılıcımız Blood Tainted Greatsword. Blood Tainted Greatsword Elemental Mastery veriyor ve pasif özelliğiyle Elektro ve Pyro etkisi altında olan düşmanlara artırılmış hasar veriyor. Blood Tainted Greatsword Elemental Mastery verdiği için element hasarına yönelik olan karakterlerinizle oldukça uyumlu olacaktır. Bu karakterlerin başında Diluc ve Beidou geliyor. Blood Tainted Greatsword pasif özelliğiyle Elektro ve Pyro etkisi altında olan karakterlere artırılmış hasar verdiği için en uyumlu olan karakterler bu ikisi. Adventure Rank 30 ve üzerine çıktıysanız artık 4 yıldızlı çift elli kılıçları kullanmanız gerekebilir. Ve bu kılıçların başında tabii ki ücretsiz 4 yıldızlı Blacksmith'ten elde edilebilen Prototype Archaic geliyor. Prototype Archaic atak yüzdesi veriyor ve pasif özelliğiyle normal ve charge saldırılarınızla düşmana vurduğunuz zaman %50 şans ile ek olarak yine düşmanlara %240 oranında bir bölgesel hasar verebiliyor. Bu özellik 15 saniyede bir gerçekleşiyor. Prototype Archaic atak yüzdesi verdiği için ve pasif özelliğiyle oldukça yüksek hasarlar verebildiği için çift elli kılıç kullanan element hasarına veya fiziksel hasara yönelik bütün karakterlerinizle oyunun sonunda dahi rahatlıkla kullanılabilir. Bu karakterler Razor, Beidou, Chongyun, Diluc ve Xinyan. Evet, sıradaki 4 yıldızlı ücretsiz çift elli kılıcımız oyuna 1.2 yamasıyla eklenen Dragonspine bölgesinden elde edebileceğimiz Snowtomb Star Silver. Eğer bu kılıç sizde yoksa ve nasıl elde edeceğinizi bilmiyorsanız sağ üst köşeye ekleyeceğim karta tıklayarak siz de bu kılıcı elde edebilirsiniz. Snowtomb Star Silver fiziksel hasar bonusu veriyor ve pasif özelliğiyle düşmanlara normal ve charge saldırılarınızla vurduğunuz zaman %60 şans ile düşmanların kafasına bir buz saçağı düşürebiliyor. Bu buz saçağı düşmanlara %80 oranında bir bölgesel hasar veriyor. Eğer düşmanlar cryo etkisi altındaysa %200 oranında bir hasar alabiliyorlar ve bu her 10 saniyede bir gerçekleşiyor. Evet, Snowtomb Star Silver şüphesiz Razor'ın imza silahı ve pasif özelliğiyle de oldukça uyumlu. Xinyan'la da bu silahı gönül rahatlığıyla kullanabilir. Sıradaki 4 yıldızlı ücretsiz çift elli kılıcımız White Blind. White Blind defans yüzdesi veriyor ve düşmanlara normal ve charge saldırılarınızla vurduğunuz zaman atak ve defansınız 6 saniye boyunca %6 oranında artıyor. Her 0.5 saniyede bir gerçekleşen bu özellik 4 kere üst üste binerek toplanabiliyor. White Blind defans yüzdesi verdiği için defansı yükseldikçe kendisi de güçlenecek olan karakterlerinizle kullanmanız daha uyumlu olacaktır. Tabii ki akla Noelle'den başka seçenek gelmiyor. Evet, sırada yaylarımız var ve 3 yıldızlı Slingshot bu listenin başında geliyor. Slingshot kritik şansınızı artırıyor ve pasif özelliğiyle ok yaydan fırladıktan sonra 0.3 saniye içerisinde düşmana vurursa %36 oranında hasarınız artıyor. Eğer vurmazsa %10 oranında düşüyor.
Slingshot pasif özelliğiyle sağladığı atak artışından ötürü oyunun başlarında bütün yay kullanan karakterlerinizle kullanabilirsiniz. Atağınızı yükseltmek için ilk fırsatta yapmanız gereken Prototype Crescent Blacksmith'te ücretsiz olarak yapılabilen yayımız. Atak yüzdesi veriyor ve pasif özelliğiyle düşmanların zayıf noktalarına yapılan charge saldırılarında hareket hızınız %10 oranında ve atağınız %36 oranında 10 saniye boyunca artıyor. Prototype Crescent sağladığı atak yüzdesiyle sadece normal saldırılarınızı değil, yeteneklerinizin de hasarını arttırdığı için hasara yönelik oynadığınız yay kullanan karakterlerinizde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu karakterlere örnek olarak Venti, Fischl ve Amber. Sıradaki ücretsiz 4 yıldızlı yayımız yine Blacksmith'te yapılabilen Compound Bow. Compound Bow fiziksel hasar bonusu veriyor ve pasif özelliğiyle normal ve charge saldırılarınız atak yüzdesini %4 oranında ve atak hızınızı %1.2 oranında 6 saniye boyunca arttırabiliyor. Bu etki 0.3 saniyede bir gerçekleşiyor ve 4 kere üst üste binerek toplanabiliyor. Compound Bow, Prototype Crescent'ın aksine sadece fiziksel hasarınızı artırıyor. Dolayısıyla bu yayı kullanabileceğiniz karakterler sadece fiziksel hasara yönelik olan karakterler olur. Bu durumda akla Fischl geliyor. Sırada mızraklarımız var ve oyunun başlarında en sağlıklı seçim Halberd'den yana olur. Halberd atak yüzdesi veriyor ve pasif özelliğiyle normal saldırılarınız her 10 saniyede bir %200 oranında ekstra bir hasar verebiliyor. Halberd'ı oyunun başlarında her mızrak karakteriyle gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Evet, sıradaki mızrağımız 4 yıldızlı, yine Dragonspine bölgesinden elde edilebilen ve Blacksmith'te ücretsiz olarak yaptırılabilen Dragonspine Spear. Bu mızrağımız da yine fiziksel hasar bonusu veriyor ve pasif özelliğiyle aynı Snowtomb Star Silver'da olduğu gibi düşmanlara normal veya charge saldırılarınızla vurduğunuz zaman %60 şans ile düşmanların tepesine bir buz saçağı düşürebiliyor. Dragonspine Spear fiziksel hasar bonusu verdiği için normal saldırılarını kullanacağınız her karakterle kullanılabilir. Ancak 1.4 yamasının ikinci bannerında gelecek olan Rosaria karakteriyle oldukça uyumlu olacağını düşünüyorum. Ve katalistlerimizle devam ediyoruz. Sırada 3 yıldızlı ücretsiz Thrilling Tales of Dragon Slayers var. Bu katalist HP yüzdesi veriyor ve pasif özelliğiyle karakter değiştirdiğiniz zaman sıradaki karakter %24 oranında bir atak artışı alıyor. Bu atak artışı 10 saniye boyunca sürüyor ve bu özellik 20 saniyede bir gerçekleşebiliyor. Thrilling Tales of Dragon Slayers'ın en uyumlu olduğu karakter şüphesiz Barbara ama bu katalist pasif özelliğiyle katalist kullanan bütün karakterlerinizi çok iyi bir support haline getiriyor. Ve sıradaki ve son katalistimiz 4 yıldızlı ücretsiz yine Blacksmith'te yaptırılabilen Mappa Mare. Mappa Mare Elemental Mastery veriyor ve pasif özelliğiyle element reaksiyonu oluşturduğunuz zaman 10 saniye boyunca %8 oranında element hasar bonusu sağlıyor. Bu özellik iki kere üst üste binerek toplanabiliyor.
Mapamare sağladığı Elemental Mastery ile element reaksiyonlarından elde edeceğiniz hasarı oldukça yükseltecektir. Dolayısıyla bu katalisti kullanacağınız karakterler element reaksiyonlarına yönelik oynayan karakterler olmalıdır. Bunlara örnek Lisa ve Klee. Evet, listemiz burada sona eriyor. Şunun altını çizmek istiyorum. Bu videoda gördüğünüz silahlar oyunun en iyi silahları demek değil. Sadece oyunda ücretsiz olarak sandıklardan ve Blacksmith'ten elde edebileceğimiz silahları içeriyor. Bu listeyi hem kendi hem diğer oyuncuların tecrübelerinden yola çıkarak oluşturdum. Oyuna yeni başlayanlar için yararlı bir video olacağına inanıyorum. Evet, şimdilik benden bu kadar. Eğer videoyu faydalı bulduysanız lütfen videoyu beğenmeyi ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteğiniz benim için önemli. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize o zamana kadar iyi bakın. Hoşça kalın.